Selam millet, ben Erenay ve bugün sizlerle Minecraft'ta sonoyuncuya kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün efsane bir konum var, zaten videonun başlarında görmüşsünüzdür. elli bin abone olmamın şerefine çok güzel bir çekiliş yapıyorum. Çok büyük bir çekiliş yapıyorum. Ee, bunun hakkında bahsedeceğim. Detayları falan videoyu kesinlikle sonuna kadar izleyin ki hiçbir şey kaçırmayın, en ufak detaya kadar önemli arkadaşlar. Bundan bahsedeceğim, o zaman hızlı bir şekilde oyuna geçelim. Arkadaşlar selam, şimdi size nasıl çekilişe katılabileceğinizi göstereceğim. Açıklamada verdiğim çekiliş linkine girdikten sonra böyle bir sayfa sizi karşılayacak. Ve ardından burada kayıt ya da giriş yöntemi olarak e-mailinizi, Facebook'unuzu ya da Google hesabınızı seçebilirsiniz. Yalnız e-mailinizi lütfen doğru yazın çünkü çekilişi kazanan arkadaşa e-mailden ulaşacağım. Onu söyleyeyim. Diğer e, elli tane Minecraft Premium hesabı ve dört yüz sonoyuncu kredisini yayında vereceğim. Zaten videoda bahsettim. Detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Geldikten sonra eğer kanalıma abone değilseniz buradan abone olarak on puan kazanabilirsiniz. Instagram üzerinden beni takip ederek yine on puan kazanabilirsiniz. Facebook hesabınız varsa Facebook sayfamı beğenerek on puan kazanabilirsiniz. Arkadaşlarınızı bu çekilişe davet ederek burada size bir link verecek. Size özel bir link olacak. Bu beş puan kazanabilirsiniz. Yani bu çekilişe katılan, sizin linkinizden katılan her arkadaşınız için beş puan ekstra olarak kazanacaksınız. Ve erenay bey Discord sunucusuna katılmak. Bu da size beş puan kazandıracak. Ee, şunu da söyleyeyim, buradaki her şeyi yapmak zorunda değilsiniz ama her şeyi yapmanızı öneririm. Çünkü ne kadar çok puan alırsanız isminiz o kadar fazla yazılıyor. Haberiniz olsun. Hızlı bir şekilde videoya geçelim. Orada daha detaylı anlattım zaten. Evet arkadaşlar, ilk partta karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Çekilişin katılma linki açıklama kısmında bulunuyor. Yani açıklama kısmındaki linkten çekilişe katılabilirsiniz. Fakat e, şöyle e, ufak tefek söyleyeceğim şeyler var. Öncelikle çekilişte ne kazanacaksınız? Bir adet Razer klavye. Daha e, modelini belirlemedim ama e, siz büyük ihtimalle belirlenmiş halini göreceksiniz. Güzel olacak ama öyle dandik bir Razer klavye çekilişi yapmayacağım. Bir adet Razer klavye sahip olacak kazanan arkadaş çekilişi. Birinci arkadaş bu arada. Sadece bir tane ödül yok. Çok fazla ödül var. Şu çocuk ne yapıyor orada? Takılı kalmış herhalde. <laughs> Hiçbir fikrim yok. Neyse biz devam edelim. O zaten ölür veya gelir kendisi. Bir şeyler yapar. Ender Pearl falan filan geliyor sağdan soldan. Ne oldu hakkında en ufak bir fikrim yok. Şu arkadaşı alalım. Ondan sonra anlatmaya devam edeceğim diyecektim. Ortalık bayağı karıştı. O çocuk kaçıyor. Kaçsın. Burada canı az bir arkadaş var. Buna da alalım bari biz o sırada. İşte neyden bahsediyordum? Arkadaşlar sadece şey olmayacak. Bu öldü. Onun da canı çok az olması lazım. Senin üstüne doğru geleceğim kankam, kusura bakma. Tamam, sana da görüş dileklerimizi iletiyorum buradan. Şimdi şöyle olacak. Birinci arkadaş Razer klavye kazanacak. Ve bunun yanında elli tane Minecraft Premium hesap vereceğim. Yani bildiğiniz elli tane Minecraft Premium hesap. Preadresim nokta com sponsorluğunda olacak bu arada. Onu da söyleyeyim. Bu ne oğlum, herkes ölüyor ya. Kimse kalmadı vallahi, herkesin içinden geçtik. Allah. Selam kankam, merhaba. Ee, sen bir tık sıkıntı oynuyorsun bu oyuna ha. Arkandan biri geliyor yalnız, haberin olsun. Çok güzel clean up çıktı bize. <clears throat> Bize çok güzel clean up çıktı valla. Neyse kaçıyor onlar. elli adet dediğim gibi Minecraft Premium hesap vereceğim. elli K'ya özel. yüz adet sonoyuncu kredisi yani S C. Arkadaşlar burada ufak bir böldüm. Şunu düzeltmem gerekiyor. yüz S C değil, tam tamına dört yüz S C vereceğim, haberiniz olsun. Gleamio bittiği zaman onun süresini daha belirlemedim kendim. Eee iki hafta olabilir, bir hafta olabilir. Şuradan benim bir kaçmam lazım. Tamam, çok güzel.
iki hafta olabilir, bir hafta olabilir dediğim gibi. O açıklandığı zaman, açıklanacağı gün bir canlı yayın yapacağım. O canlı yayında hem zaten siz de klavye kazanan arkadaşı göreceksiniz. Aynı zamanda o canlı yayında da bütün işte premium hesapları, S C'leri falan filan vereceğim. Yani bu şekilde olacak. Ee, çekilişin bittiği tarihi o zaten e, linkten görürsünüz büyük ihtimalle hangi gün biteceği ve ne zaman biteceğini. O tarihte bir canlı yayın yapacağım ve o canlı yayında da bu arkadaş bizi çok pis darlayacak ya. Ben bundan iyi oynuyorum ama seti, e, kılıcı falan benden bir tık daha iyi olduğu için şunu alırsam benim için çok iyi olur. Tamam, en azından e, bir tık daha iyi oldum. Arkamda biri var mı? Yok. Dediğim gibi büyük bir çekiliş olacak. Çünkü elli bin abone benim gerçekten hedeflediğim ve e, ulaşmakta zorlandığım bir rakam oldu. Bunun şerefine de, sizler şerefine de bu çekilişi yapacağım. Şuraya hemen gitmek istiyorum. Oyun fazla uzadı bir tık. E, şu arkadaşları kesebilirsem harika olacak. Yalnız çocuk çok şey oynuyor ya. Böyle çok fazla oltayla oynuyor. Acaba benim videolarımı mı izliyor <laughs> falan filan diyormuşum şimdi. Onlar kapışıyorlar mı orada? Kapışmıyorlar ama ben seni bir aradan çıkartayım. O çocuk bana gelmiyor çünkü. Seni bir aradan çıkartamadım. Sen bana geliyorsun. Gel kankam. Oltam da kırılacak. Ondan da korkuyorum bir tık. Sandıklar yenilendi. Bu çocuğu kesersem çok harika tatlı olur benim için. Tamam, bu arkadaşı kestik. Süper oldu. Süper oldu. Süper oldu. Şimdi kanka sana selam ama benim oltam kırılacak. O benim için bayağı büyük bir sıkıntı. Ben sana onu söylemek istiyorum. Evet, hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Seni de çok güzel bir şekilde alıyorum yalnız ha. Haberin olsun. Kanka bak, ayıp ediyorsun ha. Bana öyle el kaldırıyorsun, vuruyorsun falan filan. Hadi kankam sana da görüşürüz. Tam tamına altı kille çok güzel bir part çıkardım bence. Harika oldu. Ee, birazcık karışmış olabilir. Şimdi ikinci partta P V P'den daha çok birazcık daha tek bir şekilde konuyu anlatacağım. İkinci parta geçelim.
Part geçişi.
Evet arkadaşlar, ikinci partta karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi toplu anlatıyorum. Bir kere daha hızlı bir şekilde anlatıyorum. Ondan sonra kafanıza soru işareti kalacağını düşünmüyorum. Birinci arkadaş Gleamio çekilişinden, açıklamadaki linkten kazanan birinci arkadaş benden bir adet Razer klavye kazanacak. İkinci arkadaşlar, üçüncü arkadaşlar falan filan, bunları tamamen canlı yayında belirleyeceğiz. O çekilişin bittiği günkü canlı yayında belirleyeceğiz. Haberiniz olsun. elli tane Minecraft Premium hesap, yüz S C.
Arkadaşlar tekrar ufak bir düzeltme yapıyorum. yüz S C değil dört yüz S C olacak. O zaman yayında yirmişer yirmişer dört yüz tane S C dağıtacağız. Tekrardan düzeltme yapayım, kafalar karışmasın.
Olay tamamen böyle olacak. Benim şuradan bir tık kaçmam lazım. Ya da o çocuğu dönüp kesebilir miyim acaba? Seni e, kesersem burada olay döner. Haberin olsun. Ve sen artık ölüsün kankam. Benim için ölüsün. Yalnız her yerden adam geliyor. E, ne yapacağımı bilmiyorum. Simay Y T. Selam Simay. Ne haber? Umarım anlamışsınızdır. Hala anlamayanlar olursa da artık ne yapacağımı inanın bilmiyorum. Hala inan anlamayanlar olursa yorumlara yazsınlar artık. Oradan elimden geldiğince cevaplamaya çalışayım. Sen niye düşmedin? Burası karışacak. Burası karışacak.
E, tamam, benim yararıma buranın karışması. Sarpurkut. Sarpurkurt merhaba. Kanka tamam, ben buradan bir kaçayım arkadaşlar. Çünkü çok V S attık burada. Şu şunu yersem benim için çok güzel olur. Bunu bir yiyeyim. Ya sen hala mı geliyorsun? Gel. Gel gel gel. Pusulayla rekt atarım sana böyle. Arkamızdan biri geliyor. Çok çok heyecanlı oluyor. Bu video gerçekten çok heyecanlı, heyecanlı oluyor. Beklediğimden daha heyecanlı. Seni ben alayım. Sen de ben alayım. Kill sayım <laughs> artmış olsun böylece. Görüşürüz brom. Sen hala orada mısın ya? Sen bir... Heh, gel gel bir Allah rızası için. Simay <laughs> dur. Simay dur. Sanki şey yapıyormuş gibi. Yanımdaymış gibi, beraber oynuyormuş gibi komut veriyorum. Tamam, bayağı karıştı. Burası bayağı karıştı ama toparlayacağımı düşünüyorum. Erenay Bey otuz iki K Pack'te oynuyorum bu arada. Erenay Bey otuz iki K Pack'i bilmeyenler varsa, indirmek isteyenler varsa açıklamadaki linkten indirebilirler. Fall damage'den bayağı canım götürdü bu arada. Ama bugün bir Terminator gibi oynuyorum. Neden bilmiyorum ama bugün bayağı bir iyiyiz. Şu yemeği yiyeceğim. İki tane Ender Pearl'üm varmış bu arada. <laughs> Mikrofondan görmedim, o yüzden kafamı çevirdim. Umarım da güzel şey olur. Bu arada düşük G P S'e nasıl rekt atıldığını e, merak ediyorsanız veya öğrenmek isterseniz arkadaşlar açıklamada kaçtı o. Ama çok kaçıyorsun Simai'ye. Bu ne? Ana! Gökten adam indi. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ya seni artık kovalayacağım ben. Senin setine de bir tık ihtiyacım var çünkü benim Memo. Ama aşağı düştün Memo. Memo'nun setine ihtiyacımız vardı ama Memo'yu aşağı attık. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. üç kişi kalmış. Simay kaldı. O adasında takılan arkadaş kaldı. Tamam. Şimdi neden bahsediyordum? Şundan bahsediyordum. Bu videonun şifresi öncelikle arkadaşlar elli K olsun. elli K ile ala-, alakalı alakalı <laughs> alakalı yorumlarınızı bekliyorum hepinizin. Tebrik olur falan filan, ne isterseniz artık. Şöyle benim setimi orada bir failledim. Tamam, sıkıntı yok. E, yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu videonun şifresi elli K olsun yani. Bunun yanında şundan bahsediyordum. Düşük G P S'e nasıl rekt atıyorum bilmeyen arkadaşlar, izlemeyen arkadaşlar varsa kartlar kısmına bırakacağım. Bununla alakalı bir video çektim. Onu da gidip izleyebilirsiniz. Bu partı hızlı bir şekilde kazanmak istiyorum ama Simay beni bayağı darlayacak gibi duruyor. Kaçıyor aslında, onu kesebilirim, hiçbir sıkıntı yok ama beş killimiz olmuş bile hatta şimdiden. Şuraya doğru gidelim bakalım neler yaşanacak ben de bilmiyorum. Ee, bana olta falan atmıyorlardır inşallah. Atmıyorlar. Tamam, Simay da orada. Olta atıyor. Ee, şöyle bir hareket yapacağım. Yapma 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 ya. Simay yapma, gerçekten yapma ya. Arkadaşlar bu oyun benim hakkımda. Sonuna kadar benim hakkımda. İyi oyundu falan diyor bir de. İyi oyun falan değildi Simay. Kaçtın orada. Kaçtın, kurtuldun. Ama ama Simay, bu videoyu izliyorsan sana sesleniyorum. Gerçekten ayıp ettin ha.
Part geçişi.
Evet arkadaşlar, üçüncü partta karşınızdayım. Az önceki oyunu kazanamadığım için sinirlendim ve bu partı kazanmak istiyorum. Video buraya kadar izleyen arkadaşlara bu arada çok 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 teşekkür ederim. Ee, umarım çekiliş size çıkar yani. Gerçekten ihtiyacı olan bir arkadaş çıkar, daha doğrusu. Size çıkardan kastım oydu. Umarım ihtiyacı olan bir arkadaşı çıkar. Klavyesi olmayan veyahut da klavyesi bozuk olan bir arkadaşa çıkar. Tek temellim bu. Tamam, şimdi hızlı bir şekilde oyunu kazanabiliriz. Ender Pearl attı. Nereye attın oğlum Ender Pearl'ı? Gel bakalım senle de şöyle bir... Ne yapıyorsun? Bu kankam ne yapıyor ya? Bazen böyle anlam veremediğim hareketler yapan arkadaşlar oluyor. Sana görüşürüz. Sen ne yapıyorsun?
Brom. Gerçekten anlam veremiyorum bak. Bak bir kalbin falan kalmış. Üstüne atlayacağım ben şimdi, öleceksin. Hani anladın mı? Bazı hareketleri arkadaşlar Skywars'ta gerçekten anlam veremiyorum. Neyse, konumuz bu değil. Konumuz oyunu kazanmak. Ve gidelim ve oyunu kazanalım. Bana şu anda inananları görebiliyorum. Like atıp destek olan, yorum atan bütün kardeşlerim için bu kill'i alıyorum hatta. Oltam yok. Bu bir tık sıkıntı, çocuğun oltası var. mister Peace buraya gel. mister Peace öldün. Tamamdır. Pantolonu giyelim. Olta direkt ikinci slota gelmiş, süper. Şu elmayı yiyelim. Sonra bu arkadaşın ismi neymiş? Yalaka. Yalakayı keselim. Yalakaları sevmem. Yalakaları sevmem. O yüzden öleceksin bro. Hatta aynen siz V S atın. Atın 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 atın. Vur Halil Aga'ya. Vur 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 vur. İyi vuruyorsun Halil Aga'ya. Helal sana Yalaka. Ama artık ölme vaktin gelmiştir Yalaka. Yalaka kaçma. Yalaka kaçarsan çok pis olur. Yalaka senin için iyi olmaz pek kaçman. Ee, Yalaka. Biz ne konuşmuştuk seninle? Kaçma dedim değil mi? Neyse. Yalaka'yı şimdilik saldım. Yalaka'yı şimdilik izin verdim. Yalaka kaçsın. Biz de bu sırada gidelim. Ne targetmış diyor. Halil Aga'yı keselim. Burada birisi var. Kim bu? Sen Halil Aga mısın? Ana Egemen, sen ne yapıyorsun abim burada? Egemen'e yazık oldu arkadaşlar. <laughs> Egemen'e görüşürüz dileklerinizi. Aldım. Ben aldım, Egemen'i ileteceğim. Merak etmeyin. Selam, sen nasılsın? Oo selam, sen birazcık sinirlisin ama öleceksin kankam. Seni hatta şöyle oltayla falan bayağı vurdum. Kaçma Adana, kaçma. Kaçma, öleceksin. Hiç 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 yapma. Heh, aferin aferin sana. Hep böyle bu arkadaş gibi olsanıza ya herkes. beş kişi kesmişiz yine. Yine üç kişi kaldı. Kim kalmış? Halil Aga mı o? Halil Aga kalmış. Bir de Yalaka. Yine mi sen ya? Yine mi sen Yalaka? Bak öleceksin oğlum. Kaçacaksan kaçacaksan baştan dalma, onu söyleyeyim ben sana. Particle'dan şeyi görmüyorum. Çocuğu görmüyorum ya. Bir dakika. Bir dakika. Gel buraya. Gel gel gel. Ya böyle örümcek ağı falan yakışıyor mu? Halil Aga geliyor arkadan. Bak clean yiyeceğiz. Clean yiyeceğiz. Arkadan Halil Aga geliyor. Clean yiyeceğiz. Dur bir dur dur. Bak. Ben sana dedim çocuk. Ben sana dedim. Ben sana dedim. Halil Aga beni bir salsanız. Abi neden bu kadar ben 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 neden target yiyorum? Ben sıkıldım artık target yemekten ya. Ez yazıyor bir de çocuk. Çocuk bir de ez yazıyor ya. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Buraya kadar izleyen herkese dediğim gibi çok teşekkür ederim. Çekilişe de katılmayı unutmayın. Açıklamaya linki bırakacağım. Arkadaşlar bir tık sıkıntılılar. Niye bilmiyorum. Belki target yedim çok fazla. Bilmiyorum. beş kill almışız zaten. Yeterli diye düşünüyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Başka oyunlarda, başka videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok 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 öpüyorum ve bay bay.